Merhaba dostlar. Bugün sizlerle zamanda bir yolculuğa çıkıp on birinci yüzyılın en büyük Türk bilginlerinden birini tanıyacağız. Kaşgarlı Mahmud. Adını duyanlar bilir ama bu büyük insanın hikayesi gerçekten ilham verici. Mahmud, o dönemde Türkistan'ın önemli bir merkezi olan Kaşgar'da doğdu. Hayatının en büyük amacı zengin Türk dilini ve kültürünü tüm dünyaya tanıtmaktı. Bu uğurda yollara düştü. Yıllarca Orta Asya'daki Türk boylarını tek tek gezdi. Onların dillerini, atasözlerini, şiirlerini ve geleneklerini büyük bir titizlikle kaydetti. İşte bu muazzam çabanın sonunda Türk tarihinin en değerli hazinelerinden biri olan Divan-ı Lügatit Türk ortaya çıktı. Bu eser sadece bir sözlük değil, aynı zamanda Türk milletinin binlerce yıllık yaşam biçimini, inançlarını ve ruhunu yansıtan bir ansiklopedidir. Kaşgarlı Mahmud bize miras bıraktığı bu eserle ölümsüzleşmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Hoşça kalın.